O direkt kazana düşmüş.
Ha şimdi geliyor.
İyi sana bir şey olmadı aradayken.
Ha bak bu değil.
Değil. Bundan sonraki galiba.
Çok başa getiriyor.
Ha, geliyor.
Geliyor.
Yalpalaya yalpalaya geliyor zaten.
Geliyor.
Ha bak bana da vuruyor.
Şey, şeyden kurtarıyor. Ötekine vursaymış şu öndeki.
Şu jeneratör, jeneratörden
O zaman komple girecek.
Hayır.
TC'nizi söyleyin beyefendi. İsim soyisim TC.
Şey yapacaklar ha o.
Çekici gelecek.
Yo buradan.
Park halinde zaten.
Vallahi biz oturuyorduk burada. Şu araç, evet şu araç buradan gelirken böyle şurada park halindeki araca vurdu.
Duraktaydınız.
Sonra bir gürültüyle çıktık dışarıya baktık araba yolun ortasında duruyor. Ondan sonrası işte burada.
Yani taksiye çarptıktan sonra yan mı yatıyor?
Sür. Yan yattı evet.
Kaç kişi var içinde?
İki kişi. Bir, bir bayan bir erkek evet.
İtfaiye çıkar herhalde. Durumda nasıl efendim?
Fena değiller ya. Yani çok fazla ağır yaralı değiller.
Geç, geçmiş olsun abi. İsim nedir efendim?
Çok teşekkür ederim. İsmim Nurettin Gürkan.
Abi yok çekme hiçbir şey yapmadı.